Arkadaşlar, bugün sizlere tamamen gerçek bir olaydan bahsedeceğim. Bu olay, sıradan bir günün nasıl olağanüstü bir maceraya dönüşebileceğini gösteriyor. Hazırsanız başlayalım. Amerika, uçsuz bucaksız topraklarında, tarih boyunca pek çok gizemli olaya tanıklık etmiş. Bu topraklar, sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda barındırdığı sırlarla da ünlüdür. Her köşesinde farklı bir hikaye, farklı bir gizem saklı. Kimi olaylar ise sır perdesini aralayıp, tarihin tozlu sayfalarında yerini almış. Bu olaylar araştırmacılar ve meraklılar için bitmek bilmeyen bir ilham kaynağı olmuştur. Her yeni keşif, yeni soruları beraberinde getirir. İşte bunlardan biri de Val Johnson olayı. Val Johnson sıradan bir kırsal polis memuruydu. Ancak bir gece yaşadığı olay, onu ve yaşadığı kasabayı derinden etkiledi. Bu olay, bizi bilinmeyene doğru inanılmaz bir yolculuğa çıkarıyor. O gece, Val Johnson devriye gezerken, gökyüzünde garip bir ışık gördü. Bu ışık, onun hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Amerika'da her gün sıradan insanlar, akıl almaz olaylarla karşılaşıyor. Bu olaylar bazen açıklanabilir, bazen ise tamamen bilinmezlik içinde kalır. İnsanlar yaşadıkları bu deneyimleri paylaşırken, biz de onların hikayelerine kulak veriyoruz. Mantık sınırlarını zorlayan, akıllarda daha çok soru işareti bırakan olaylar. Bu olaylar sadece yaşandıkları anla sınırlı kalmaz, yıllar boyunca konuşulmaya devam eder. Her yeni tanık, yeni bir bakış açısı getirir. Biz de bu serüvende gerçekliğin ötesine geçen bu olayları sizlere aktaracağız. Her bölümde farklı bir gizemi, farklı bir olayı ele alacağız. Hazırsanız bu bilinmeyen dünyaya birlikte adım atalım. Val Johnson, Minnesota'nın sakin ve ıssız bir bölgesinde görev yapan sıradan bir polis memuruydu. Her gün aynı yolları devriye gezer, aynı manzaraları izlerdi. Bu rutin onun için bir güvenlik duygusu yaratıyordu. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuz gecesi, her zamanki gibi devriye görevi için yola çıktı. Hava serindi ve gökyüzü bulutsuzdu. Val, her zamanki gibi dikkatli ve tetikteydi. Gökyüzü yıldızlarla kaplı, etrafta tek bir ses bile yoktu. Bu sessizlik, Val'in işini yaparken odaklanmasına yardımcı oluyordu. Yıldızlar sanki ona rehberlik ediyordu. Minnesota'nın uçsuz bucaksız tarlaları ve ıssız yolları, gece vakti insanı ürküten bir atmosfere bürünüyordu. Bu yollar, Val için hem tanıdık hem de gizem doluydu. Val Johnson bu yolları avucunun içi gibi biliyordu. Her virajı, her çukuru ezbere bilirdi. Bu bilgi ona büyük bir özgüven veriyordu. Ama bu gece her şey farklı olacaktı. Val, bu gece devriyesinde beklenmedik bir olayla karşılaşacaktı. Bu olay, onun hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Gece, sıradan bir devriye gibi başlamıştı ama Val, kısa süre sonra bunun sıradan bir gece olmadığını anlayacaktı.
Saat gece sıfır bir kırk sularında Johnson, yolun ilerisinde garip bir ışık fark etti. Işık, parlak beyaz renkteydi ve gökyüzünde hızla hareket ediyordu. Merak eden Johnson, ışığa doğru ilerlemeye başladı. Işık, Johnson'ın arabasına doğru yaklaşmaya başladı. O kadar parlaktı ki etrafındaki her şeyi gölgede bırakıyordu. Johnson, telsiziyle merkezle iletişime geçmeye çalıştı ama telsiz çalışmıyordu. Ve bir anda ışık Johnson'ın arabasına çarptı. Her yer bembeyaz oldu. Johnson kendini kaybetti. Kendine geldiğinde arabası yolun kenarındaydı. Motor çalışmıyor, farlar kırılmıştı. Johnson şaşkınlık içinde etrafına bakındı. Işık gitmişti. Telsizi hala çalışmıyordu. Saatine baktığında ise daha da şaşırdı. Saati on dört dakika ileriyi gösteriyordu. Sanki zaman o ışıkla birlikte kırılmıştı. Olay duyulur duyulmaz bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Johnson'ın arabasında yapılan incelemede ön camında garip bir hasar tespit edildi. Ayrıca arabanın anteni de eğilmişti. Ancak olayın neden kaynaklandığına dair hiçbir ipucu bulunamadı. Uzmanlar, Johnson'ın arabasındaki hasarın yüksek hızlı bir çarpışmadan kaynaklanmış olabileceğini söylediler. Ancak çarpışmaya dair hiçbir iz yoktu. Johnson'ın anlattıkları ise olayın gerçekliğini sorgulatıyordu. Val Johnson olayı, yıllar boyunca sayısız tartışmaya neden oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Minnesota'da meydana gelen bu olay, şerif yardımcısı Val Johnson'ın devriye sırasında yaşadığı tuhaf bir karşılaşmayı içeriyor. Johnson, parlak bir ışık gördüğünü ve aracının kontrolünü kaybettiğini bildirdi. Olayın ardından, aracında ve kendisinde açıklanamayan hasarlar tespit edildi. Bazı araştırmacılar, olayın bir U F O karşılaşması olduğunu iddia etti. Johnson'ın yaşadığı bu deneyim, U F O meraklıları ve komplo teorisyenleri arasında büyük yankı uyandırdı. Olayın detayları, dünya dışı varlıkların varlığına dair kanıt olarak gösterildi. Kimileri ise olayın doğal bir olay veya gizli bir askeri test sonucu olabileceğini savundu. Bu görüşe göre, Johnson'ın gördüğü ışık, nadir bir atmosferik fenomen veya askeri bir deneyin parçası olabilirdi. Bilim insanları, olayın doğaüstü bir açıklaması olmadığını öne sürdü. Olayın üzerinden yıllar geçmesine rağmen, gizem hala çözülemedi. Val Johnson'ın yaşadığı bu olay, birçok kişi için hala bir muamma olarak kalıyor.
Olayın gerçek nedeni ne olursa olsun, bu karşılaşma, insanların bilinmeyene olan merakını ve korkusunu tetiklemeye devam ediyor. Val Johnson olayı, gerçekliğin sınırlarını zorlayan ve bizi bilinmeyene doğru bir yolculuğa çıkaran bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Bu olay, insanlığın evrendeki yerini ve bilinmeyenle olan ilişkisini sorgulamasına neden oluyor. Her ne kadar cevaplar belirsiz olsa da, Val Johnson olayı, gizemini koruyarak zihinlerde yaşamaya devam ediyor. Evet dostlar, bu bizim ilk paranormal hikayemizdi. Devamları gelecek. Lütfen bizi takip etmeye devam edin.